Hanımlar, beyler, herkese merhabalar. Bugün mutfaktayım. Evet, beni mıknatıs gibi çeken bir yer var küçüklüğümden beri. İşte orası mutfak. Bunu herkes biliyor. Beni yakından tanıyan herkes biliyor. Yemek kitaplarım, yemek programlarım, yemeğe ilgim çok ama çok büyük. Büyük bir aşkım var. Pilates'ten önce buydu esasında. Pilates'le ikisi yarışıyor diyebilirim. Her zamanki gibi avokadodan vazgeçemiyorum. Şöyle bir çay kaşığı keten tohumu. Antioksidan değeri de çok yüksek. Maydanoz çok yararlı. Biliyorsunuz C vitamini ve kalsiyuma ihtiyacım var. Şimdi avokadolarla ilgili bir şey söyleyeceğim size. Avokadoyu nasıl saklarız? Herkes burada bugün. Ormanda mıyız ne? <laughs> Sporcu kahvaltısı nasıl olur? Evet, hazır mısınız? O zaman hadi gelin mutfağıma. Evet. Bugün sağlıklı bir kahvaltı göstereceğim. Esasında sosyal medyadan yıllarca size kahvaltı önerilerinde bulundum. Kahvaltı fotoğrafları paylaştım. Birçok kahvaltı sağlıklı her türlü çeşitlerini paylaştım. Bugünlerde de benden zaten çok istiyordunuz. Pilates kahvaltısı. Esasında pilatesle sınırlandırmak istemiyorum. Sağlıklı kahvaltı. Spor yaptığınız gün, idman yaptığınız gün, koştuğunuz gün, pilates yaptığınız gün, yoga yaptığınız gün, fitness yaptığınız gün sporcu kahvaltısı nasıl olur? Ebru'nun sporcu kahvaltısı diyelim. Güne nasıl başlıyorum biliyorsunuz? Suyla başlıyorum her zaman olduğu gibi. Suyum ılık oluyor. Ne yapıyorum? Çok fazla değil bakın. Birkaç damla limon. Bazen böyle yarım limon, bir limon sıkıyorlar. O bir mideyi tabii rahatsız ediyor. Bu kadarcık limonlu su. Güne ilk başladığım, evet, öğünüm esasında su diyebilirim. Esasında Ebru, Ebru'nun bir günü. Ebru ne yiyor diye yapmıştık hatırlıyorsanız. Ee, vardı. Ee, oradan biliyorsunuz su içtiğimi. Su benim için çok çok önemli. Günde üç litreyi buluyor esasında içtiğim su. Önce su içiyorum. Sonra spor yapıyorsam eğer o gün, bazen her gün olmuyor bu. Ee, her gün olmasa da sporcu kahvaltım burada şimdi. Çok güzel bir beyaz omlet hazırlayacağım. Maydanozlu, keten tohumlu, avokadolu. Her zamanki gibi avokadodan vazgeçemiyorum. Size omega, omega üç destekli, sağlıklı, tok tutan, acıktırmayan ve kas oranını yükseltmeye yönelik şahane bir kahvaltı hazırlayacağım. Evet, hazır mısınız? O zaman hadi gelin mutfağıma. Maydanozum var. Evet, maydanozları şöyle bir kısmını yanında kullanacağım. Bir kısmını da şöyle birazcık Şimdi yumurtalar. dört tane yumurta kullanacağım. Yumurtanın sadece beyazlarını kullanıyorum. Size başka önerim de olabilir. İsterseniz üç beyaz, bir tam kullanabilirsiniz. Ben yumurta sarısını pek yiyemiyorum. Bana çok iyi gelmiyor. Hafif böyle bir alerji diye de düşünebilirsiniz. Ama zaten biliyorsunuz ki yumurtanın e, asıl proteini beyazında. Sarıları ne yapıyoruz hanımlar? Sarıları atmıyoruz tabii. Kullanacağız. Sarıları evde kullanabilirsiniz. Kek yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sarıları bu şekilde koydum. Bunun üstünü streçleyip buzdolabına kaldıracağım. Daha sonra kullanmak üzere. Ziyan etmiyoruz hiçbir şey. Şimdi yumurta beyazı harika. Biraz keten tohumu. Ne kadar koyacağımı hemen gösteriyorum. Şöyle bir çay kaşığı keten tohumu yeterli olacaktır. Bu arada keten tohumu ile ilgili hemen küçük bir dipnot bilgi vermek istiyorum sizlere. Keten tohumunu biliyorsunuz susam gibi bir şeydir o. Susam gibi yediğinizde esasında keten tohumunun çok faydasını göremezsiniz. Ama böyle un haline getirip kendiniz rondoda evden çekebilirsiniz. Ya da çekilmişini satın alabilirsiniz. O zaman omega üçünden daha fazla yararlanırsınız. Keten tohumu biliyorsunuz omega üç desteği. Yani bir, bir kocaman bir parça somon yemiş kadar omega üç alıyorsunuz keten tohumundan. Bilginiz olsun. Antioksidan değeri de çok yüksek. Benim muhakkak mutfağımda vardır. Evet, ben biraz esasında hafif karabiber, çok azıcık minicik pul biber, çok çok az bunlar yani böyle minik minik şöyle. Esasında bu damak zevkinize göre değişir tabii. Ve maydanozum. Şimdi bunu karıştırıyorum. İsterseniz çok az tuz koyabilirsiniz. Ki ben çok tercih etmiyorum. Şöyle kaya tuzu kullanıyorum. Maydanozlu, yumurta beyazlı omlet. Avokadoyu içine koymayacağım. Çok az pul biber, karabiber, az miktarda tuz ve keten tohumuyla tatlandırdım. İsteyen lor peyniri koyabilir. Hani ben bugün peynir koymak istemedim. Kalsiyumu zeytinden alacağım. Şimdi şöyle tavamızı açalım. Evet, ben avokado yağı kullanıyorum. Yani isterseniz bunu Türkiye'de bulamayabilirsiniz tabii. İsterseniz siz normal yağ da kullanabilirsiniz. Bunu şu şekilde tavaya sıkıyorum. Hepsi bu. Avokado yağınız yoksa mesela normal yağ da hani koyabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Karıştırmış olduğum omleti ısınmış tavama Şöyle döktüm. Evet, maydanoz çok yararlı biliyorsunuz. Hem detoks etkisi var, hem antioksidan etkisi var, ödem attırıyor. Hani çok çok e, yararlı. Dolayısıyla maydanozu bol kullanıyoruz. İsterseniz dereotlu da yapabilirsiniz. İkisini de karıştırabilirsiniz ama maydanozu tadını çok seviyorum ben. Maydanozlu yapıyorum. Benim sporcu kahvaltım maydanozlu beyaz omlet oluyor esasında. Tabii ki avokado var. Şimdi siyah çay sevenler tabii ki siyah çay normal böyle demlikte çayını demleyip yanında içebilir gayet. Ama ben biraz daha güçlendirmek istiyorum. Enerjiyi yükseltmek istiyorum. Dolayısıyla detoks çayı içeceğim. Detoks çayı için e, muhakkak teapot, küçük bir demlik kullanacağım. Nasıl yapıyorum? Hemen onu da göstereceğim. Şöyle açtım. Burada güzel bir çayım var. Bu çayın içinde ne var hemen söylüyorum. Greyfurt kabuğu, beyaz çay, yeşil çay, zencefil, portakal kabuğu ve tarçın. Hem lezzetli, içimi çok lezzetli. Şöyle şu kadarcık, yani koyduğum çay miktarı bu kadar sadece, gördüğünüz gibi. Kaynar suyumuzu döküyoruz. Seviyorum. Bunun bir on on beş dakika demlenmesini istiyorum. O yüzden bunu şöyle kenara bıraktım. Evet, şimdi C vitamini ve kalsiyuma ihtiyacım var. Dolayısıyla bir tane kiviyi soyuyorum. Kivi ve avokado <laughs> Türkiye'de benimle anıldı yıllarca. Kivi hikayeleri. Şöyle tadına bakacağım. Bazen çok ekşi oluyor. Bu orta. Güzel. Çok ekşi olunca pek hoşlanmıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kiviyi dilimledim. Esasında önce kiviyle başlıyorum diyebilirim. Sıra avokadoda. Hemen şuradan bir tabak alıyorum. Şimdi avokadolarla ilgili bir şey söyleyeceğim size. Çok çeşitleri çıktı bu avokadoların. Şimdi bu büyük bir avokado. Yani bir porsiyon için fazla. Yarısını tüketebilirsiniz. Bu normal. Sert olduğu için bunu kesmeyeceğim. Bir de şöyle minnoşlarım var benim. Bakın. Minnoş avokadolar. <laughs> Evet, bunlar da böyle salatalık gibi. İçinde çekirdek yok. Küçük küçük. Bu minnoş avokadolardan da zaman zaman pazarlarda bulabilirsiniz. Ben pazarda buluyorum. Mesela alıp yiyebilirsiniz. Yani çekirdeği olmuyor bunların. Salatalık gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii bunlardan kaç tane? Şöyle dört beş tane yiyebilirsiniz yani minik minik olduğu için. Şimdi benim için en makulü bugün bu kahvaltı için büyük avokado ama yarısını saklayacağım. Avokadoyu nasıl saklarız? Tabii ki çekirdeğiyle saklamamız gerekiyor bozulmaması için. Bu şekilde avokadoyu ne yapıyoruz? Streçliyoruz ve buzdolabında yarın kullanmak üzere saklıyoruz. Çok güzel değil mi ya? Ne güzel <laughs> görünüyor. Yarım avokadoyu soyuyoruz.
Yine çok güçlü antioksidan, çok sağlıklı. Bütün kuşlar buraya mı geldi bu? <laughs> Herkes burada bugün. Ormanda mıyız ne? <laughs> Şimdi şöyle minik minik kesiyorum. Süper. Şimdi avokadonun üstüne ne koyacağım? Çörek otu koyduk avokadonun üstüne. Ben peynirlerin üstüne de severim kullanmayı. Kahvaltıda çok güzel oluyor. Salatalara güzel oluyor. Keten tohumu ve çörek otu benim vazgeçilmezim diyebilirim. Her zaman soframda vardır. Kahvaltılarımda kullanıyorum. Evet, sıra geldi tabii ki cevize. Ceviz kullanacağım, maydanoz kullanacağım. Ama şimdi omletime bakıyorum. Omlet gayet güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Krep gibi, krep edasında. <laughs> Krep görünümlü güzel omlet. Şöyle elime alayım. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Evet. Süper. Avokadomuzu koyduk. Omletimizi koyduk. Yanına biraz maydanoz istiyorum yine. Şöyle üstüne de olabilir. Ve tabii ki ceviz. Yine omega üç. Evet, muhteşem tok tutuyor. Cevizi öneriyorum. Cevizi kullanıyorum çünkü bugün bu kahvaltıda ben ekmek tüketmek istemiyorum. Evet, karbonhidratı yararlı karbonhidratlardan alacağım. Bence çok sağlıklı, çok güzel bir kahvaltı oldu. Kahvaltım hazır. Gördüğünüz gibi detoks çayım. Şimdi onu da boşaltacağım. Kivim ve muhteşem bir omlet, ceviz, maydanoz, yani keten tohumu, <laughs> çörek otu, üç zeytin. Bu kahvaltı çok sağlıklı. Hem tok tutuyor, tüm gün tok tutuyor. Hatta yani öğlen yemeği, aa öğlen yemeği yememişim ben falan diyebilirsiniz bunu yediğiniz zaman. Hem de kas oranını tutuyor, genç tutuyor, diri tutuyor. Kaslarımızın erimemesi için arada bu kahvaltıyı muhakkak yapın. Özellikle spor yaptığınız günler bu kahvaltıya çok ihtiyacınız var. Hadi beraber yiyelim. Muhteşem sağlıklı sporcu kahvaltım hazır. Hanımlar, beyler, beylere de öneriyorum tabii. Suyumu içtikten sonra, limonlu suyumu içtikten sonra kiviyle başlıyorum.
C vitamini deposu. Daha size çok kahvaltı alternatifi sunacağım tabii ama bu kahvaltı gerçekten protein değeri çok yüksek. dört yumurta beyazından keten tohumu, bol maydanoz, muhteşem bir karışım oldu. Çok güzel bir omlet hazırladım. Avokadom var. Büyük olduğu için yarım yeterli. üç zeytinim var. Yine üstüne maydanoz koydum. Gördüğünüz gibi. Ve tabii ki cevizlerim vazgeçilmezim. Daha fazla kahvaltı alternatifleri paylaşmaya devam edeceğim. Merak etmeyin. Çok fazla kahvaltı alternatiflerim var benim. Ve tabii ki detoks çayım. Güne detoks çayla başlamayı seviyorum. Tabii ki tercih meselesi. Detoks çayla başlarsan önce suyla başlayıp sonra böyle sağlıklı fit kahvaltı yaparsan e, vücudun ve enerjin ona göre değişir. Kendi esasında enerjin de ona göre değişir. Ama bunun farklı başka bir şeyi de olabilir. Mesela benim keklerim meşhur biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle bu keki bir tane güzel şöyle filtre kahveyle güzel gitmez mi sizce? Bence gider. Tercih meselesi. Bunu mu yemek istiyorsunuz, onu mu yemek istiyorsunuz? Tabii ki bunun kalorisi çok daha fazla yüksek. Ben bugün kek yemeyeceğim. Hayır. <laughs> Kekimi kapatıyorum. Başkalarına yedireceğim dermişim. Tabii ki omletimi yiyorum. Bu kahvaltıyı yaptıktan sonra gerçekten güne müthiş bomba gibi başlıyorsunuz. Enerjiniz çok yükseliyor. Hem detoks çayla bütün toksinleri atıyorum. Hem C vitamini alıyorum, avokado yiyorum. Yumurta beyazı protein, dört tane yumurta yiyorum her gün. Siz de hemen deneyin. Size de afiyet olsun. Her zaman sağlıkla, benimle, sevgiyle, neşeyle kalın. Öpüyorum hepinizi. <laughs>